Bir. Hadi. Tebrik ederim. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Tebrik ederiz. Sağ olun. Hayırlı olsun. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Tarihi bir anı e, yaşadık. Tüm ekibimizi tebrik ediyoruz. Arkadaşlar emeklerinize sağlık. Savunma sanayimiz açısından çok anlamlı bir günü hep beraber e, yaşadık. Artık hava savunma sistemlerimiz denizde, denize konuştu. E, lançerlerle atıldı. Bugün ilk testini yaptık. Daha evvel karada yaptığımız testleri bugün çok şükür başarılı bir şekilde e, yerli milli, en yüksek yerli milli oranına sahip fırkateynimizle birlikte Deniz Kuvvetleri Komutanımızın e, da işte şahitliğinde gerçekleştirmiş olduk. Çok e, heyecanlıyız, gururluyuz. E, bu e, tabii ki gemiden yapılan ilk atıştı. Bunların devamı gelecek. İlk atışı çok başarıyla e, tamamladık. Bunun Sonraki testlerinde yine Roketsan'ımızın ve ilgili şirketlerimizin, alt yüklenicilerimizin koordineli çalışmasıyla yine başarılı sonuçlarla deniz kuvvetlerimizin kullanımına sunacağız. Hava savunma sistemlerinde malumunuz Hisar sistemlerimiz ve akabindeki siper sistemlerimizi envantere teslim etmenin ve bunların seri üretime başlamanın mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Bu sistemlerimizi artık sırayla milli gemilerimize, fırkateynlerimize, bundan sonraki inşa edeceğimiz gemilerin her birinde kullanabilecek bir seviyeye geldik. Çok şükür, hamdolsun, mutluyuz, gururluyuz, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
İlk e, milli fırkateynimiz İstanbul gemimizden, ilk milli dikey lançerimiz Midlas'tan, ilk milli hava savunma harbi güdüm mermimiz Hisar Deniz'i başarıyla atmış bulunuyoruz. Kutlu olsun.
Aslında Türkiye için, ülkemiz için tarihi bir gün yaşıyoruz arkadaşlar. Yani biz hem deniz altında hem deniz üstünde kendi güvenliğimizi kendi silahlarımızla sağlıyorduk. Bugün attığımız Hisar'da, güdümlü mermimizde artık gökyüzünde de, mavi vatan üzerindeki gökyüzündeki gökyüzünü de kendi silahlarımızla kontrol edebilir bir noktaya vardık. Kendi gemimizden denizin altından gökyüzünün derinliklerine kadar bütün aslında güvenliğimizi kapsayacak teknolojiyi milli teknoloji olarak geliştirmek. Burada birçok firma var bizimle beraber çalışan. Onlarla beraber böyle bir noktaya varmak hem Roketsan için hem de milli savunma sanayimiz için çok önemli. Herkesi, bütün emeği geçenleri tebrik ediyorum.